Yenilmez bir zırha sahip olmanın bazı dezavantajları var. Yani ölümsüzlüğün de bir bedeli var Vlad. Artık yok edilemezim. Yok edilmezim. Yok edilemem. Yok edilemem. Yok yere edilemem. Neyse ne.
Senin yüzüne ne oldu?
Sarp kayalıklarla bir ejderhayla dövüştüm. Mangala düştüm. Konu bu değil. Buraya çocuğumu almaya geldim. Evet. Biliyorum vermemek için direneceksin. Anlıyorum. Bir savaş istiyorsun.
Al.
İstediğin savaşı alacağım.
Al.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ya sen inanılmaz derecede geri zekalı bir insansın Vlad ya. Madem çocuğu korktuğun için hemen verecektin. Neden beni buralara kadar çağırdın? Bir arabaya koyabilirdin, yanına iki tane bekçi koyabilirdin, çocuğu bize gönderebilirdin. Ta nerelere geldim ya? Anlıyorum, ölümsüzlük zırhını gördüm ve çok korktun. Gözlerinden anladım zaten. Gelirken yani böyle böyle bana felfeşir bakıyordun. Ben okey anladım. Orada bir şey yok. Ama şu zırhın bütün özelliklerini kullanmamak için yani o kadar sinirleniyorum ki sana.
Efendim bu gerçekse ben de delirmediysem artık gidelim mi?
Beyefendi siz modacı mısınız? Hı? Ben eğer ölümsüzlük zırhımda derin, iddialı bir göğüs dekoltesi isteseydim bunu demircilerime söyleyemeyecek durumda mıydım? Sen niye inisiyatif alıyorsun ya? Ya adam demiri yırttı! Gidelim mi artık?